He mi? Kayısıyı ikinci, üçüncü sefer mi çırpıyorsunuz? Şu. Aa bak Yusuf şu uçlarda var. Aa hep dışına dökülüyor.
Topla. Üç pasta yetişti bu kayısı.
Ayrı ayrı olgunlaşıyor mi?
Gölge alt katı ayrı yetişti.
He.
Üstü bir, sonra bir.
Gölgesine göre ayrı yetişiyor mi?
Görmüyor musun?
Reçelini yaptın, kurutmanı yaptın ha?
Kurutmamı yaptım, dolaba poşetledim.
Alın bak soruları alttan çıkmak yok, orada kalmadı.
Tamam.
He, gözüküyor orada Yusuf daha.
Şu aşağıdan çıkacağım onları abi.
Var da aşağıda.
Tek tük onlar da kuşların hakkı la.
Kuşlar yedi.
Merdiveni nasıl edecek anne?
Abo bak tehlikeli.
Dur ben düşeyim.
Aç da aç.
Ağaç da bayağı büyük ama ha. Yusuf düşersen çok izlenir.
Allah düşeyim mi?
<laughs> Düşme lan.
Yok yok düşme lan düşme.
Bir yerin kırılır lan.
Tutuyorum tutuyorum ha.
Bir yerin kırılır. Dur hele baba. Çekil hele önümden.
Düşürmüş hayvan. Ben yaprak toplatırım. Alıştım ya.
Ver baba ver.
Hadi bakalım tepeleme.
Defeleme, bu taşı defeleme.
Basma basma durun.
Bakıyorum baba. Aha bak.
Abi neye bastın lan?
He şu uç. Şu uçlarda var Yusuf, görüyor musun?
Şu yanına geç, şu yanına.
Üçüncü defadır aynı ağacı çırpıyorlar. Farklı farklı olgunlaşıyormuş.
Bitmek bilmez.
Farklı farklı olgunlaşıyor. Al dalları malları hep kırdın Yusuf.
Adamların camını da kırma bu arada.
He.
Onlara dedik ki camına.
Tek kaldı niye?
Tek tük kaldı. Aha şuralarda da var ya. Onlar tam olgunlaşmamış herhalde. Ondan yani. Evet kayısılar burada.
Az bir şey de olsa 3-4 kilo. 5 kilo.
Bitti.
Değil mi? Az kalmış.
Ne? Getir bana getir gel.
Şekerpare bu kaç. Bak dökülüyor vurdukça nasıl bitmiş.
Gel Yusuf buraya gel ama ana bak bak burada yengem de.
Toplan bakayım. He, toplan bakayım. Depeleme la.
Efendim.
Bir tarafa bir tarafa bir tarafa.
Aha. Bitti anne.
Ondan da iyi balık oltası olurmuş.
Tek tek kaldı, tek tek.
Ya bana bir yok.
Bir tane, iki tane anne al.
He, bir
Al.
Tamam. Toplanmam ne kadar olmuş şöyle. Şeyi toplanmam, çadırı ne kadar olmuş anne.
her şeyimizi yap.
He mi? Bunu da yesinler. Bunu da yesinler.
Yere dökülmüş.
He, o kenara da döküldü ya. Dalı malı hı.
Bunlara diyorum, bunlara diyorum.
Şunlara ver anne, gelenlere ya.
Tamam.
Ha bak. Ha, baksana şöyle. Hep dışına mı dökülmüş?
Hı.
Ağaçtan dolayı o tarafa koyamadınız he mi?
Çadırı seremez.
Çadır serilmedi. Hep dışına dökülmüş bak.
Yıkar.
Hı. Şuralarda da var tek tek. Ha?
O içeri düştü. Dışarıda adam orada.
Annem dünkü çırptığı kayısıları meyve suyu yapıyor. Sobayı yakmış sabah sabah. Bak bakalım nasılmış. Ha, suyu koymuş. Sabah en güzel hali ya. Şey.
Meyve suyu mu yapacaksın şimdi?
Meyve suyu yapayım. Kuruttum.
Ha.
Poşetledim öyle sadece.
He, poşetledin, kuruttun, şey yapıyorsun. Gerçi çırpmadığın kayısı da var ama onlar da çocuklar yiyor. Ne yaptın, o suyu mu sadece, içine bir şey de attın mı?
Bunlar da yok. Yok, su sade su koydum.
He, ne yapacaksın şimdi sade su?
Kaynayacak.
Sade suyun içinde kaynatacaksın. Şeker filan ilavesi yapacaksın mı?
Bakacağım şekerine göre.
Ha, kayısının tadına göre. O kayısı şekerli zaten.
Şeker.
Ona göre şey yapacaksın. Sobanın üstünde böyle.
Sobanın üstünde kaynatacağım.
He.
Yani içeride işimi yaparken o da burada kaynar.
Meyve suyu mu deniyor, ne deniyor buna?
Meyve suyu yapacağım.
Başka bir şey değil. Marmelat filan değil ha, meyve suyu.
Yok yok. Meyve suyu.
Ha, kaynayacak, meyve suyu olacak.
Kaynayacak, blenderdan geçireceğim seni.
Ha, blenderdan da geçireceksin. Meyve suyu olacak.
Evet.
Sonra şişeleyeceksin. Gerçi hoşaf gibi bir şey olar. Gerçi hoşaftan da değil.
Şeydi, lifleri de varsa süzeceğim şimdi.
Ha, süzeceksin liflerinde.
Şimdi kaynasın, soğusun, ondan sonra böyle blenderdan geçireyim.
İyice ezilene kadar kaynatacaksın değil mi? Belli ne kadar olacağını bilmiyorsun.
Çabuk kaynar zaten ya.
He, sobada değil mi?
Hayır.
Dün de çırptıydınız zaten. Kaynama işi bitti mi?
Kaynama işi bitti. Blenderdan geçiriyorum şimdi.
Tamam, bir dakika çekemiyorum şunu. Kayısı suyu mu ya? Meyve suyu yaptın yani.
Meyve suyu yap.
Kayısıyı şey yaptın, kaynattın. Şeker attın mı hiç?
Az bir şey attım.
Ha, şey, zaten kayısı tatlıydı.
Zaten şekerli.
Değil mi? Bayağı da çıkmış ha.
He.
Su filan eklemedin değil mi sonra da?
Yok.
Evet, çok.
Suya güzel oldu.
Evet, rengi filan çok güzel ya. Neye koyacaksın? Kola şişelerine mi? O şişe az herhalde.
Şişem az. Şey edeceğim. Buzluğa atacağım.
Buzluğa mı?
Bazılarını da şişeye koyayım.
Hmm.
Şöyle yapıp bunlara.
Nasıl dolduracaksın onu? Ha, şurada.
Aha,
Aynen.
Koyu da değil.
Yağ koyduğumuz şey var ya biraz.
He, koyu olmuş ya, doğal. Ya çarşıdan almaktan iyi, çürük çarıkları dolduruyorlar diyorlar.
Nasıl güzel ki. He, biz çürüğünü çarığını koyuyor.
Neredeydi anne o?
Değil mi?
Ne kızım? Bu da lavabonun içinde.
Şuna şuna.
Gerçi o şeydi ki.
He, he. Onunla daha iyiymiş bakayım.
Dur bir dakika. Hava.
Elini çek hele göreyim mi?
Az hava aldı şey.
Ha, kolaymış ha.
Dur tamam dur.
Yok yok.
Dışıma döküldü.
Doldu, doldu, yeni doldu ya.
Bir tane meyve suyu kutusu getirin de doldurak eser meyve suyu sansın bunu.
Hı.
<laughs> Demeyin.
Büyük damacana gibi şeyler var ya, su bidonu anne o.
Ne nerede? Ha, işte.
Sıcak ama daha. Biraz daha soğuması gerekti.
Kapatmıyor ağzını. Dökülürse de lavabonun içine.
Kayısı meyve suyu. Elmayı da yapabilirdin. Elmalar hep boşa gitti.
Doğru.
Döküldü parça parça ya mi?
Şuna kaçırıyor.
Yok, olmaz. Dur oraya koy, şuraya karşıya koy.
Tamam annem şey yapsın ya.
Ah.
Ha.
Annem doldursun sen.
Ver
Ben nasıl dolduracak ki?
Doldurur ya, ondan ne olacak? Değil mi şöyle?
Asfalt altı neydi?
Yani lavabonun için. Tamam işte, eline sağlık, iyi ya. Bundan sonra sadece dolaba atacaksın.
Evet, olur.
Kaynatıyorsun, bir şey yaptığın da yok değil mi? Basitçe.
Kaynatıyor.
Ha.
Blender'dan geçiyor.
Blender'dan geçiliyor. Doğal meyvesi, kayısı, şeftali ne varsa yapılabilir değil mi böyle?
Tabii. Her şeyi yapabilin yani bir yere.
Koca tencere baksana şu.
Büyük. Çok çok çok.
Tamam ya, yeter herhalde. Açalım. Anlaş.
Bir de tam doldu.
Al dışına da.
Neyse, para vermedik.
Olsun gene de araya verme.
Yemek gittik, ya.
Hmm.